Al poşetini al.
Kenan Bey, merhabalar, nasılsınız efendim?
Ben de tam diyecektim ki arkadaşlar bugün bir değişiklik olsun çıkışta basın görmeyeyim diyecektim. Helal olsun girişi hazırlamışsınız.
Girişte oldu.
Girişte oldu.
Vallahi arkadaşının günahını almayalım Kenan Bey.
Vallahi bravo.
Ee, yol üzerinde gördük. Biz de buradan söylemiş olalım vallahi.
Abi nerede gördün?
Yok şurada hemen dönüşte gördük.
Bebek yokuşun başında abi.
Demek <laughs> niye, niye lokasyon söylüyorsun?
Oğlum hareketli miydiniz? Ha?
Evet hareketli. Sen, siz nasılsınız?
Ben gelmeden nasıl yetiştim?
Siz nasılsınız Kenan Bey? Keyfiniz nasıl?
İyi hamdolsun sağ olasın.
Efendim e, haberler aldık.
Ne haberi?
Tarih dersi için hoca tuttuğunuza dair doğru mu efendim? Sizden öğrenelim birinci ağızdan.
Yok tutmadım da hani. Niyetimiz var.
Neden peki efendim?
Ya biraz daha derinlemesine öğrenelim falan diye bir muhabbet arasında konuşulmuştu. Bu bayağı ciddiye döndü.
Hı hı.
Tabii böyle haber olacak bir durumu yok yani. Sadece hani tarih merakında. O kadar yani.
Çok fazla ilginiz var mı efendim? Özellikle Türk tarihine mi yoksa dünya tarihine mi ilginiz?
E tabii ki Türk tarihi ve dünya tarihi yani.
Hı hı, Bugün de 18 Mart Çanakkale Zaferi.
Evet.
Buradan da anmış olalım efendim.
Kesinlikle şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Şey Sedat.
Onlar var oldukları için, onlar o emeği, o
Etiketsiz Audi'yi teslim eder misin? Tamam.
Hı hı.
büyük zaferi, o büyük fedakarlığı gösterdikleri için biz şu an İstanbul'da Boğaz'a bakan yerde yemeğe gelebiliyoruz. O yüzden de e, vatandaşlık sorumlu olarak mümkün olduğu kadar bunları unutmamak ve evlatlarımıza da hatırlatmak lazım.
Efendim Rasim Öztekin. Efendim Rasim Öztekin'i de kaybettik. Büyük bir kayıp oldu tiyatro camiası için.
Maalesef, maalesef hepimizin başı sağ olsun.
Hı hı.
Değerli, kıymetli bir abimizdi. Beraber çalışma şansım da olmuştu. Mekanı cennet olsun. Çok
Efendim bir de haberler çıktı sormadan edemeyiz. Çeşme'de artık olmayacağınıza dair, e, ev tutmayacağınıza ve anlaşamadığınıza dair haberler çıktı. Doğru mu efendim? Bu yaz sizi nerede göreceğiz?
<laughs> Yok değil arkadaşlar siz zaten <laughs> o haberler nasıl oluyor bilmiyorum gerçekten. Şu- Alayım mı şimdi?
Efendim Lalin nasıl, bebek nasıl?
İyi o da. iyi, keyfi yerinde, büyüyor. Her şey yolunda.
Mükemmel.
Tamam mıyız artık?
Milyoner, milyoner çekimleri devam. Buradan da mesajımızı verelim. Ee, devam edecek mi efendim?
Evet sonrasında devam edeceğiz inşallah. Bakalım.
Başka bir projeniz var mı? Dizi konuşuldu.
Var baktığımız, konuştuğumuz projeler var.
Hı hı.
Vakti gelince onlar da ortaya çıkar.
Kaos değil tabii bu değil mi efendim?
Yok. Yok o yanlış anlaşıldı. Benim Kurtlar Vadisi'yle öyle bir görüşmem yok. Ee, yani o-
Peki. Çok teşekkür ederiz efendim. Tutmayalım sizi o zaman. Sağ olun. Bize de zaman ayırdınız.
Tamamdır. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Dediğim gibi e, öyle bir proje, öyle bir anlaşma yok. <laughs> Ben geçen sefer de aynı şeyi söyledim aslında ama yanlış anlaşılmış.
Ama yanlış anlaşıldı.
Evet yeşil ışık yakıyor falan diye.
Diye.
Öyle bir şey yok. Ortada bir ışık da yok. Tamam mı?
Peki. Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Kenan Bey bir el alabilir miyim?